Dostlar iyi akşamlar. Bir arkadaşımızdan şöyle bir paylaşım gelmiş. Yer Kartal İstanbul ve sahiplendirmeyi bekleyen 7 adet dünyalar güzeli kedileri var. Paylaşacağımız ilk 4 kedi birinci aileymiş. İkinci 3 kedi ise ikinci ailedenmiş. Hepsi ikinci aylarını doldurmuş. Kuru mamaya da geçiş yapmışlar. Her birinin ayrı bir hikayesi varmış onlarda. Hastalandıkları dönemlerde evlerinde bakmışlar. Şimdi size izninizle bu güzellikleri sırayla tanıtmaya çalışacağım. Bu bir numara Temel Reis, erkek bir yavru. 3 haftalıkken erkek kedi saldırısına uğramış ve boğulma tehlikesi yaşamış. Bir hafta boyunca veterinerlerde tedavi görmüş. Daha sonra da evlerinde bakılmış ve şu an gayet sağlıklı. Bu güzelliğimizin adı da Behlül, erkek bir yavru. Biz ona aslında kucakçı diyorlarmış. Oyuncu bir yavru ve ekstra oyuncaklara bile gerek olmuyormuş. Çünkü elinizde bile kendine oyun çıkartabiliyormuş. Bu güzelliğimizin adı da Safinaz'mış. Dişi bir yavruymuş. Birinci yavrumuz gibi bu da canda erkek kedi saldırısına maruz kalmış ama durumu Temel Reis'ten daha kötü durumdaymış. Boğazından aldığı ısırık yüzünden ödem oluşmuş. Ön ayaklar hiçbir şekilde oynamıyormuş. Kısmi felç geçirmiş adeta. Bu cana 2 hafta bakım yapılmış. Fizik tedavi buna dahil edilmiş. Sonunda mutlu sona ulaşmışlar. Annesinin yanına yeniden bırakılmış. Hem de koşar adım halde ve şu anda gayet sağlıklı ve güzel bir yuva edinmeyi bekliyormuş. Bu güzelliğimizin adı da Bihter'miş. Dişi bir yavru. En gariban olanları da buymuş. Diğer 3 yavruya göre daha zayıf. Annesi bir iki kere onu başka yere taşımış. Sadece onu ama inatla yanına geri geliyormuş. Hastalanmış fakat tedavisi yapılmış ve annesi şimdi onu yanından ayırmıyormuş. Bu güzelliğimizin adı da Marmara Kazım'mış. Erkek bir yavru. Namı diğer Sarı Fırtına. 5 dakika yerinde durmayan, hoplayan, zıplayan bir canmış. Fakat hareketli ve eğlenceli. Üzerine tırmanmayı çok seviyor. Ama zarar vermek için değil, sizinle oynamak istiyor. Tek derdi buymuş. Bu güzelliğimizin adı da Gardırop Fuat. Erkek bir yavru. En iri olan ve en iyi iri olan can diyebiliriz. Ve abartısız böyle tombul tombulmuş. Evinize şans getireceğine emin olabilirsiniz. Kara kedi hiç de uğursuz değildir. Buna asla inanmayın. Topla oynamayı çok seviyormuş. Saatlerce bir topun peşinde koşturabiliyormuş. Son kedimiz Zeyrafiye, dişi bir yavru. Oldukça uysal ve oyuncu bir karaktere sahipmiş. Bu arada dipnot olarak belirteyim, bazen evimde köpek sesleri ve kedi sesleri gelebilir. Onlar da Eşimle sokaktan sahiplenmiş olduğumuz canlarımızdır. Bunu da bilginize vereyim. Bunu paylaşan arkadaşımızın evinde 1,5 yaşında bir tekir kedisi varmış ve oldukça hırçın ve yavru kedilere akran olmadığı için sahiplendirme yoluna gitmişler. Çünkü agresifliği yüzünden yavru kedilere zarar vermeye başlamış. Bundan dolayı da bu 7 güzelliği vicdanlı, onlara bir ömürlük yuva olabilecek şu an için aile aranıyor. Sahiplendirme tamamen ücretsizdir. Şayet bu güzellikleri sahiplenmek isteyen hayvansever vatandaşlarımız olursa lütfen videonun altına yorum bırakabilirler. Sevgili dostlar, bu videomu izleyip beğen yapıp ve bu güzellikleri paylaşırsanız minnettar olurum. Hepinize keyifli bir akşam geçirmeniz dileğiyle iyi akşamlar.